MHP İlçe Başkanı Mustafa Türkdoğan, Manavgat'ta çıkan orman yangının ardından zarar görenlere yönelik Genel Başkan Devlet Bahçeli tarafından başlatılan küçükbaş ve büyükbaş hayvan dağıtımı kampanyasına katıldı. Kampanyaya Alanya Belediye Başkanı Adem Murat Yücel de katıldı. Milliyetçi Hareket Partisi, Manavgat'taki orman yangınında hayvanları telef olan köylülerin acısını hafifletmek ve bütçelerine katkı sağlamak amacıyla 327 küçükbaş, 36 büyükbaş hayvanı mağdur vatandaşlara teslim etti. Manavgat Çeltikçi İlköğretim Okulu bahçesinde gerçekleştirilen törene MHP Yerel Yönetimlerden Sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Sadir Durmaz, Ülkü Ocakları Genel Başkanı Ahmet Yiğit Yıldırım, MHP ve MYK üyesi Antalya Milletvekili Abdurrahman Başkan, Alanya Belediye Başkanı Adem Murat Yücel ve MHP İlçe Başkanı Mustafa Türkdoğan da katıldı.
Hoş geldiniz. Konuşmalarını yapmak üzere Genel Başkan Yardımcımız Sayın Sadir Durmaz Başkanımızı arz
MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin talimatlarıyla hayvanları orman yangınlarında telef olan köylülerin acısını hafifletmek ve bütçelerine katkı sağlamak amacıyla MHP il, ilçe teşkilatları ve belediyelerinden ailelere 5 keçi, 5 koyun ve 2 düve yardımı yapılması maksadıyla başlatılan kampanyanın ilk etabı Manavgat'tan başlatıldı. Vatandaşa küçük ve büyükbaş hayvan dağıtımı nedeniyle düzenlenen törenin açılışında konuşan MHP Yerel Yönetimlerden Sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Sadir Durmaz, 28 Temmuz 2021 tarihinde Manavgat ilçesinde başlayan ve ardından birçok ilde peş peşe çıkan yangınlarla devletin imkan ve kabiliyeti, milletin fedakarca yaptığı çalışmalarla mücadele edildiğini söyledi.
Ülkemiz yaklaşık son bir yıldır can ve mal kaybına neden olan deprem, sel, yangın gibi çok sayıda doğal afete maruz kalmıştır. Acımızın birini yaşarken başka acılar kapımızı çalmıştır. 28 Temmuz 2021 tarihinde Manavgat ilçemizde başlayan orman yangınları ve ardından çok sayıda ilimizden peş peşe gelen yangın haberleri milletçe yüreklerimizi dağlamıştır. Zorlu arazi şartlarının ve olumsuz hava koşullarının müdahaleyi güçleştirdiği alanlarda devletimizin imkan ve kabiliyeti, milletimizin fedakarca sergilediği dayanışma ruhu zararın daha da büyümesine engel olmuştur.
Genel Başkanımız Devlet Bahçeli'nin talimatları ile yangınlarda hayvanları telef olan köylülerimizin acısını hafifletmek ve bütçelerine katkı sağlamak maksadıyla 2 Ağustos 2021 tarihinde başlattığımız 5 keçi, 5 koyun ve 2 düve yardımı kampanyası yoğun bir şekilde devam etmektedir, şeklinde konuştu.
Yetkililerden aldığımız bilgiye göre Manavgat'ta 283 büyükbaş, 2786 küçükbaş olmak üzere toplam 3069 hayvanımız telef olmuştur. Devletimizin ilgili kurumları tespit çalışmalarını yapmış, hiçbir vatandaşımızın mağdur edilmeyeceği ilan edilmiştir. Milliyetçi Hareket Partisi olarak yaraların sarılması için hükümetimizin atacağı her adıma desteğimiz tamdır.
Hep birlikte el ele vererek hem mağdur vatandaşlarımıza hem de yanan alanlara sahip çıkacağız. Bunun için Milliyetçi Hareket Partisi il ilçe teşkilatları ve belediyeleri afet koordinasyon merkezleriyle koordineli bir şekilde afetzedeler için ihtiyaç malzemeleri temin ederek afet bölgelerine göndermiş ve halen de göndermeye devam etmektedir. Değerli basın mensupları, Genel Başkanımız Sayın Devlet Bahçeli'nin talimatlarıyla yangınlarda hayvanları telef olan köylülerimizin acısını hafifletmek ve bütçelerine katkı sağlamak maksadıyla 2 Ağustos 2021 tarihinde başlattığımız 5 keçi, 5 koyun ve 2 düve yardımı kampanyası il, ilçe teşkilatlarımızın ve belediyelerimizin desteği, ülkü ocaklarımızın koordinasyonuyla yoğun bir şekilde devam etmektedir.
Durmaz'ın konuşmasının ardından keçi, koyun ve büyükbaş hayvanlar dualar eşliğinde dağıtıldı.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Emniyet mensuplarımızı havada, karada, denizde, her yerde başarılı ve muzaffer eyle ya Rabbi. Bu 10 günlük yangın felaketinde fedakarca hizmet eden
Kıymetli Manavgatlar, sayın konuklar, diğer işlemler için masamızdan kayıtlarımızı yaptırmanız gerekiyor. Kayıtlardan sonra size verilecek makbuzlarla teslimatlar yapılacaktır. Teşekkürler.
Allah'ım Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El.